Merhabalar. Ee, öncelikle bu videomuzda size konfigürasyon nasıl yapılır, Excel tablosuyla konfigürasyon nasıl entegre edebiliriz göstereceğiz. Ee, örnek olarak metrik altı civatanın konfigüre edilmesini tercih ediyoruz. Çünkü hem kendi kütüphanenizi oluşturmanızda yardımcı olacak hem de güzel bir örnek olabileceğini düşündük. Ee, bunun için internet sitemizdeki teknik bilgilerden metrik vida tablolarından yararlanacağız. Öncelikle yatay bir düzlem orta düz çizgi çektikten sonra bir civatanın yaklaşık ölçülerine yakın bir şey çiziyoruz. Ölçü giriyoruz buraya. Buraya on diyorum çünkü e, metrik civatalarda metrik altı ondan başlar ve e, yüz yirmiye kadar devam eder. Burada D'miz on, K'mızı da altı olarak gördük. Buraya on, buraya da altı. Zaten metrik altı olduğu zaman burası altı, beş olduğu zaman beş, dört olduğu zaman dört oluyor. E, tablo oluştur, yani, e, konfigürasyon oluşturduğumuz için ve kendi toolbox yerine mesela bir toolbox'tan bir malzemeyi birine atıldığı zaman, e, genelde patlamalar yaşanıyor, işte kötü gözüküyor görsel olarak. Bunu engellemek adına kendi kütüphanenizi kullanmanız daha doğru. Buradaki değerleri o yüzden rastgele giriyorum. Çok fazla <clears throat> önemli değil. üç giriyoruz. Buraya yanlış girdim. Burası da beş. Bunu da buradan bulabilirsiniz bu değerleri, ölçüleri. Ben bildiğim için yapıyorum. Bu arada metrik altıya normalde beş iki matkap çapı deniliyor ama biz burada altı açıyoruz. Çünkü boşuya altıya altı buçuk açıldığı için boş delikler daha hoş gözükmesi adına hem de baktığınızda isimlendirmesi daha kolay olsun diye bunu giriyorum. Şimdi burada metrik altı konfigürasyonunda, e, değişen tek şey uzunluğu olacak. Geri kalan tüm ebatlar değişeceği, yani sabit kalacağı için ben buraya L ölçüsü, uzunluk ölçüsü olarak giriyorum. L bire çizim bir olarak burada görebiliyoruz. Eğer konfigürasyona diğer metrik civataları da eklemek istiyorsanız buradakileri de değiştirebilirsiniz. Buraya D büyük D, yani buraya D bir diyebilirsiniz ya da K diyebilirsiniz. Yani bu ölçüleri değiştirmek istediğiniz ölçüleri girebilirsiniz. Ee, döndürerek katı oluşturma diyoruz ve güzel bir, yani bunu da bir pah kıralım. Ee, onda beş diyelim. Tatlı küçük bir pahımız olsun. Şuradan bakıldığı zaman aslında bunları keşke çizimde verseydim. Onda beş şöyle Daha hoş bir görüntü elde ettik. Malzeme özelliği belirtelim. Genelde imalat çeliği, yani çelik oluyor. Ben buna S otuz yedi verdim. Çok da önemli değil. Benim bunu hem <clears throat> görsel açıdan görmek istedim. Bu noktada ekle tablolar bölümünden Excel tasarım tablosunu seçiyoruz. Otomatik oluştur dediğiniz zaman, e, sürümünüze bağlı olarak değişir. Excel tablosu burada açıyor ama ben bu bazı, bazı bilgisayarlarda hata alabiliyorsunuz bu noktada. O yüzden kendim, e, bir konfigürasyon tablosu oluşturdum. Bu bu arada tamamen boş. Yani boş tabloyu açıyorum. Bundan sonra otomatik olarak SolidWorks'ün içine entegre olmasını bekliyoruz. Entegre oldu. Bu noktada yapacağımız şey B noktasını A'yı boş bırakıyorum. Çünkü buraya konfigürasyon isimlerini gireceğim. Tek yapmamız gereken şu uzunluğu verebil-, vermek. Ondan sonra devamını metrik beş, on, metrik beş, on altı. Bunu devamını siz de doldurabilirsiniz. Şimdi konfigürasyon özelliklerine girdim. Tabloyu kaydediyorum. Buraya otomatik olarak tüm ölçüler geldi. Mesela bir tane göstereyim. Metrik beş yüz, yüz on, metrik yirmi, otuz. Bu şekilde devam ediyor konfigürasyonlar. Yani şimdi bunu kaydedelim. Şuraya metrik altı alyan başlı konfigürasyon diye bastım. Yani kaydediyorum. Şimdi bunu size nasıl design library'nize ekleyeceğinizi göstereceğim. Buraya yeni klasör metrik altı civata alyan başlığı yazıyorum. Bu arada bunu tamamen kendiniz ayarlayabilirsiniz. Klasörü açtım. Yani daha fazla ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi tek bir konfigürasyon gibi değil de buraya kaydediyorum. Bundan sonra yapacağımız çalışmalarda yeniledikten sonra burada görebilirsiniz. Herhangi bir montaj açtığınız zaman buraya seçeceğiniz uzunlukta civatayı yerleştirebiliyorsunuz.